Herkese merhabalar tekrardan. Arkadaşlar soruyorlar alarm nasıl kuruluyor diye. Şimdi indikatöre alarm nasıl kurulur onu göstereceğim sizlere ben. Herhangi bir zaman diliminde fark etmiyor, zaman dilimi gözetmeden şurada alert kısmı var, İngilizce bu. İsterseniz şuradan isteyen TradingView'de dil seçeneğini değiştirebilir, Türkçe yapabilir. Alarm kısmına giriyoruz. Alarm kısmına girdikten sonra condition kısmına giriyoruz. Şurada Balina Sinyal Premium'u seçiyoruz. Bakın trend olanı değil, Balina Sinyal Premium'u seçiyoruz. Any alert fonksiyon call dediğimiz zaman şuradaki para girişi anlık para zaman dilimine göre kurmak gerekiyor onu. Mesela şu an 15 dakikalıkta kurduğumuz için para girişi geldiği zaman, hacimde bir artış olduğu zaman bize alarm olarak veriyor. Ama biz pump alarmını daha çok kullandığımız için şurada pump ve dump alarmı var. Pump'u seçiyoruz. Hangi coin'deysek şurada pump yazıyor, STPT. Gelip şuraya STPT yazıp create diyoruz. Alarm kurulmuş oluyor. Şurada bakın saat işareti var. Alarmımız şimdi buraya düşecek. Bakın geldi. STPT pump. Bu alarm artık aktiftir. STPT'de bir para hareketi olduğu zaman sürekli bir alarm olarak pump, yani yüklü bir para giriş çıkışı olduğu zaman pump alarmı ötecektir. Yalnız pump alarmı ötüyor diye pump yapmıyor arkadaşlar. Bir para hareketi olduğunu bize bildiriyor. Yani büyük bir para hareketini bildiriyor. Bazen mal boşaltma da yapabiliyorlar. Bazen gerçekten pump da olabiliyor. O yüzden alarm çaldığı zaman direkt ilk odaklanacağımız nokta belli zaten. Verilere bakmak. Veriler gerçekten iyiyse o zaman gerçekten bir pump yapıyor bu diyebiliriz.